3. Oyna. Ses gelsin.
Evet arkadaşlar merhabalar.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki efendim. Biz bu bölgenin tek seyahat ajantasıyız. Burada bu bölgeyi tanıtıyoruz.
Aha. Aha.
Tamamen Sultaniye Kaplıcaları, İztuzu Plajı, Karette Karetteler, Mavi Yengeç.
Arkadaşım biraz çok konuşuyor. Ben konuşuyor.
Aha.
Ve kıyafetini giymemiş.
Hı.
Tişörtü giymemiş bir şey.
Evet merhabalar sevgili izleyenlerim. Şu anda Köyceğiz'deyiz. Merhabalar.
Merhaba, teşekkür ederim.
Tanıyabilir miyiz?
Tabii Ali Karataş, kendim şu anda bir kamu kuruluşunda, resmi bir kamu kurumunda çalışıyorum.
Çok güzel.
2007 yılında Zeybek aşkımızı keşfettik.
Evet.
2007 yılından bu yana aralıksız devam ediyoruz.
Hı.
Sonra bir anda bu abi geldi bana çalım falan atmaya çalıştı. Atamayınca da bir iddia koyduk ortaya.
Ne? Evet, evet.
İşte iki kere apuç yiyen 5 liram çekecekti.
He.
Ama sonra abiler dedi ki biz siz de kazansanız da kaybetseniz de top alacağız dedi.
Bilmiyordum böyle aranızda bir iddianın olduğunu.
Ama hile var. Ben saymıyorum. Çünkü
Bunu ileri
Bence hile yok çünkü ben tanımıyorum ki onu. Doğrusu hile yok. Başlar mı? İsminiz nedir?
Mehmet.
Mehmet Bey, çok memnun oldum. Ben de Cem. Nasılsınız? Nasıl işler?
Teşekkür ederim. İşler çok iyi değil.
Neden? İnsanlar kitap mı okumuyor?
Tabii kitap okumuyorlar. İkincisi piyasa.
Evet, merhabalar kıymetli arkadaşlar. Görüyorsunuz. Koltuğumda oturuyorum. Şu anda Muğla ili Köyceğiz ilçesinde bulunuyorum. Burada çadır kamp alanında, Kulak çadır kamp alanında çadırımızı kurduk. Tatilimize başladık. Ben çadırımı kısaca göstereyim size. Bakın böyle sandalyem var, oturuyorum. Arabam şurada. Evet, çadırım oldukça güzel. Evet, bu benim masam, kahvaltı masam. Kıymetli arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada çadır kamping alanındayız. Hemen Köyceğiz Gölü'ne çok yakın. Köyceğiz Gölü'ne köy çok yakın. Şöyle oturayım, siz de beni görmüş olun.
Evet. Köyceğiz Gölü'ne hemen çok yakın. Hemen şurada 50 metre derken geldik burada, kiraladık burayı. Çok uygun. Yatağım var içinde, şişme yatağım var. Sandalyem var, masam var, kapkacak var. Yeme içme, kahvaltı yapacak kadar, yemek yapacak kadar, mangal yapacak kadar her şeyimiz var. Arabam şurada duruyor. Burada da gördüğünüz gibi çadır kamp alanında birçok kişi var. Kendim alternatif olarak tatil yapmayı seviyorum. Yani otelden ziyade daha çok böyle çadır kamp alanları, ne bileyim, belki karavan olabilir. Böyle değişik şekillerde tatil yapmayı seviyorum çünkü dağ, bayır, su, tepelik yerler, ormanlık yerler, böyle doğayla iç içe yerleri çok sevdiğim için genelde bu şekilde bir tatil arzuluyorum. Çok güzel bir şey. İnsanlar böyle geliyor, çadırlarını kuruyorlar. Benim çadırım da burada görüyorsunuz. Oldukça güzel. Biraz kurulması güç olduğu için tam kuramadık ama görüyorsunuz. Şuradan gideyim, çadırımı da göstereyim. Evet. Oldukça güzel. Çadırım iki odalı arkadaşlar. İki odalı olduğu için rahat bir şekilde oturabiliyorsunuz. Kulak kamp alanındayız. Kulak kamp alanından biraz bahsedeyim. Burası şeye bağlı. Köyceğiz Belediyesi'nin bir tesisi. Bu derenin bir tarafını böyle kampik alan olarak bırakmışlar. Gerek çadır kamplar, gerekse çadır alanı olarak kullanılıyor. İnsanlar geliyor burada günlük bir bedel ödeyerek kalabiliyorlar. Ve artık insanlar alternatif tatillere yöneldiler. Bunun ben çok doğru ve düzgün bir şey, güzel bir şey olduğunu biliyorum. Nedeni de gelince oteller hem pahalı, aldıkları paraya göre verdikleri hizmetler yeterli değil. Çok basit bir şekilde söyleyeyim. Geçen yıl sormuştum Akyaka'da, Gökova Akyaka'da. Bir hostel odasına 800 lira demişlerdi arkadaşlar. 800 lira az para değil. Ki geçen sene dolar aşağı yukarı 5 civarındaydı. Yani çok büyük para yani. O yüzden tatilcilerimiz daha çok çadır ya da karavanlar alarak bu şekilde tatil yapmaya yöneldiler. Vatandaşımızı bu kadar kazıklamaya hakları yok. Onu söyleyeyim bir kere. Ve bu konuda bir denetimsizlik var. Herkes aklına gelen fiyatı söylüyor. Onu orada, konuyu orada bırakıyorum. Görüyorsunuz burada hemen havuzu var. Görüyorsunuz.
Çadır kamping alanını tanımış oldunuz. Bakın yakınlaşayım biraz daha görün. Çadırlar çok kullanışlı. Hemen sök tak yaparak kuruluyor. Kıymetli arkadaşlar. Benim çadırım biraz daha büyük, havalı. Ama içten kurulduğu için biraz daha birkaç kişiyle kurulabiliyor. Yine burada mangal yapabiliyorsunuz. Bakın böyle güzel yerler var. Mangal yapabiliyorsunuz. Hemen yanında Köyceğiz Gölü var. Onu da birazdan sizlere göstereceğim. Hemen Köyceğiz Gölü'nü de size birazdan göstereceğim. Zaten görüntüler çekmiştim orada. Onu yayınlayacağım. Oldukça güzel. Nefis bir tesis. Gerçekten. Burada yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Fiyatlar pahalı değil. Oldukça uygun. Bakın çok güzel, muhteşem bir tesis. Yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Ya da isterseniz çadır kamping alanında kendiniz mangal yapabiliyorsunuz. Çayınızı kaynatabiliyorsunuz. Yine internet var burada. İnternet hizmetinden yararlanabiliyorsunuz. Dolayısıyla çok güzel bir tatil alanı. Hemen ön tarafında Köyceğiz Gölü'nü zaten görüyorsunuz. Ben hemen zoom yapayım, siz de görün. Bakın yaklaşıyorum. İşte bu görülen alanlar Köyceğiz Gölü. Gördüğünüz gibi bakın bu gölde gidip her an yüzebiliyorsunuz. Her an gidip yüzebiliyorsunuz. Tekrar gelip çadırınıza dönüyorsunuz ve güzel bir şekilde. Bu tesislerde belediye ait olduğu için burada kahvaltı yapabiliyorsunuz. Aşağı yukarı kahvaltı 20-25 liraya çok güzel kahvaltılar yapabiliyorsunuz. Şu anda durum bundan ibaret. Köyceğiz civarında arkadaşlar gezecek çok yeri var. Gerçekten çok yeri var gezecek. Marmaris'e yakınlığı, Akyaka'ya yakınlığı, Fethiye'ye yakınlığı bu aradaki bölgenin güzel bir konumda olmasını sağlamış. Dağı var, bayrı var, ovası var, şelalesi var, yuvarlak çayı var, İztuzu var, bir sürü plaj var, Ekincik var. Dolayısıyla kıymetli arkadaşlar sizler de burada pekala gelip tatilinizi yapabilirsiniz. Bu kamp alanlarını takip ederek çok güzel tatiller yapabilirsiniz. Durum bundan ibaret. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Sizi şimdi görüntülerle baş başa bırakıyorum. Güzel bir gün diliyorum. Evet. Gezginin ezgisini izlemeye devam edin. Ve sayfamıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin orada abone olmanız bize güç verecektir. Ve hepinize güzellikler diliyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Çekimlerimiz devam ediyor. Yine ayrıca drone çekimleri yaptım. Onları da ben video olarak ekleyeceğim. Onları göreceksiniz, izleyeceksiniz.
1 Ağustos 2020 yılı. Şu anda Köyceğiz Gölü'nde bulunuyoruz. Köyceğiz Gölü plajı var. Burada görebiliyorsunuz. Plajda insanlar burada yüzebiliyorlar. Gölün suyu gerçekten güzel. Güzel su. Dün biz bayağı yüzmüştük. Tekne turu yapmıştık. Bayağı yüzmüştük. Güzel bir göl. Suyu da güzel, sıcak. Böyle sahil boyunca 5 kilometre sahil var. Sahil devam ediyor. İleride kafeler, oturacak yerler hepsi mevcut. Ondan sonra civarında da çok gezilecek yer var.
Bekliyoruz. Şimdi hiza. İkiniz aynı hizaya gelin.
Evet, merhabalar sevgili izleyenlerim. Şu anda Köyceğiz'deyiz ve bir misafirim var. Kendisi size kendisini tanıtsın. Merhabalar.
Merhaba, teşekkür ederim.
Tanıyabilir miyiz?
Tabii Ali Karataş, 1972 yılı Köyceğiz doğumluyum.
Hı hı.
Doğma büyüme buralıyım.
Hı hı.
Kendim şu anda bir kamu kuruluşunda, resmi bir kamu kurumunda çalışıyorum.
Çok güzel.
2007 yılında Zeybek aşkımızı keşfettik.
Evet.
2007 yılından bu yana aralıksız devam ediyoruz. Hocamızın sayesinde kendimizi, bizden büyük abilerimizi, küçüklerimizi <clears throat> bu işlere teşvik ediyoruz.
Hı hı.
Gayet de zevkli gösteriler yapıyoruz kendimiz.
Hı hı.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda çıkıyoruz. Köyceğiz Belediyesi'nin etkinliği var. Güreş etkinliği. Orada çıkıyoruz.
Evet.
Ondan sonra Halk Eğitim Merkezi'nin Haziran ayında düzenlemiş olduğu öğretim sezonu sonunda, yıl sonunda halk eğitim olarak bir gösteri yapıyoruz. Ne öğrendiysek onları sergiliyoruz orada.
Seviyorsunuz. Evet.
Kaymakam Bey ve Belediye Başkanı'nın katılımıyla.
Hı hı.
Gayet de güzel, Köyceğiz halkının da katılımıyla gayet de güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Peki.
Kıymetli dostlar, Zeybek ekibi Köyceğiz'de Halk Eğitim Bünyesinde çalışıyor. Arkadaşlarımız az önce izledim, çok başarılılar. Ben de çok beğendim. Çok beğendiğim için şimdi önce röportaj yapıyorum, sonra halk danslarını izleyeceğiz. Zeybek oyununu izleyeceğiz. Peki bir soru daha sorayım. Haftada kaç gün çalışıyorsunuz?
Haftada 3 gün, 2 saat, evet.
Haftada 3 gün çalışıyoruz.
Salı, perşembe, cumartesi olmak şartıyla 2 saat ve arada yarım saatte bir mola veriyoruz.
Hı. Hı.
Yani hiç sıkılmadan. Hocamız çok yetenekli bu konuda.
Evet.
Yani bir kere gösterdiğini en az 3 defa tekrarda yapabiliyoruz rahatlıkla.
Evet. Ama sanıyorum en tecrübelisiniz burada. Hocadan sonra.
Biz hocadan sonra 2007'de beraber başladık.
<laughs>
Ben işim gereği resmi dairede çalıştığım için o işime odaklandım. Hocamız da bu işe gönül verdi.
Çok güzel.
2007 yılından itibaren hocalık kendini geliştirdi.
Evet, çok güzel. Sizde ortak bir yönümüz var. O da şöyle. Konservatuvarı Halk Müziği Koro Şefiyim.
Ben de askerliğimi
Halk müziği, halk dansları zaten bir bütün arz ediyor.
evet, folklor,
Folklor diyoruz, biliyorsunuz buna. Folklor diyoruz. Evet. Ben de burada Köyceğiz'le ilgili videolar çektim, görüntüler çektim, dronlar çektik. Ondan sonra bu güzel, bayağı tanıtmış oldum öyle.
evet, evet.
Onları birleştireceğiz inşallah. Eylül ve Ekim ayında yayınlayacağım onları.
İnşallah, İnşallah.
Yani bu sahil boyunca geziyorum.
Tabii, tabii.
Köyceğiz'de 2 gün kalacaktım. 8 gündür buradayım.
Teşekkür ederim, sağ olun. Buraya gel.
Sizce niye böyle oldu?
Ya buranın suyunu içen gidemiyor.
Ben de anlamadım.
Ya öyle derler.
<laughs> Evet, evet.
Köyceğiz'in suyunu içtiniz mi burada, muhakkak burada illaki bir bağlayan bir şey oluyor.
Evet. Evet, gerçekten Köyceğiz ben çok beğendim. Sakin, huzur veren bir yer.
Evet.
Biz hepimiz biliyorsunuz huzuru seçiyoruz, değil mi? Huzur seçiyoruz, evet.
Aynen, aynen. Aynen.
Çok memnun oldum. İsminizi söylemiştiniz.
Ben teşekkür ederim. Ali.
Ali Bey.
Evet.
Yalova'da mı askerlik yaptınız?
Yalova'da subay kampında askerlik yaptım. Adalet Bakanlığı sitesinin yan tarafında Çiftlikköy.
Evet, biliyorum orayı, biliyorum.
Orada askerlik yaptım.
Hatta orada ne vardı? Dur bakayım. Bir site daha var orada. Ankara'da gelenler.
Adalet Bakanlığı resmi dair hani site var.
Evet. Evet.
Askeriyenin kamp alanı var. Yani turizme dönük aynı Köyceğiz gibi.
Biliyorum, evet. Biliyorum. Evet.
Onun yan tarafında da normal vatandaşların yaşayabileceği yazlık konutları vardı.
Evet. Çok memnun olduk. Arkadaşımızı tanıdık. Biraz sonra Zeybek halk danslarını birlikte izleyeceğiz. Siz de izleyeceksiniz. Yolunuz Köyceğiz'e düşerse muhakkak uğramanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel, özel bir yer. Ben çok beğendim. 2 gün geldim. Şu anda 8 veya 9. gün buradayım. Çok memnun oldum. Teşekkür ediyorum.
Ben de memnun oldum. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok memnun oldum. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Teşekkürler.
Çok memnun oldum. Sağ olun.
İnceoğlu Zeybeği. 3. Oyna. Ses gelsin.
Evet, Köyceğiz evi. Hı hı. Evet arkadaşlar merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki efendim. Biz bu bölgenin tek seyahat ajantasıyız. Burada bu bölgeyi tanıtıyoruz.
Aha. Aha.
Tamamen Sultaniye kaplıcaları, İztuzu plajı, karette karetteler, mavi yengeç.
Arkadaşım biraz çok konuşuyor. Ben konuşuyorum.
<laughs>
Aha.
Ve kıyafetini giymemiş.
Hı hı.
Tişörtü giymemiş bir şey.
Hı
Buradan günübirlik turlarımız var. Rafting, dalış, tekne turları, paraşüt, parasailing,
hı. Sen konuş yüksek biraz, ben de şunu çekeyim. Evet.
herhangi bir aklınıza gelebilecek bütün turları yapıyoruz.
Evet.
Bu bölgedeki aklınızda hiçbir soru işareti olmasın diyorsanız buraya ve ilk defa gelmişseniz
Ve memnun kalabileceğiniz bir.
Hı hı.
bizi tercih etmenizi tavsiye ederiz. Çünkü aklınızdaki bütün soru işaretlerini çözebiliriz efendim.
Evet efendim, günübirlik turlarımız var. Rafting, dalış, tekne turları.
Evet. Ben de size tanışmaktan çok memnun oldum.
Ben de.
Biz de efendim.
Ben bir tura katıldım. İnşallah bir daha katılırsam size geleceğim. Katılacağız. Şimdi az önce aranızda bir şey vardı bu gençle.
İnşallah efendim bekleriz.
Seni tanıyabilir miyim seni?
Merhaba, ben Emirhan.
Emirhan. Bak Deniz, çok memnun oldum.
Bu Deniz.
Benim YouTube kanalıma abone olun ama. Tamam.
Tamam abi. Adı ne abi?
Tabii ki.
Gezginin Ezgisi. Siz de olun.
Aa, mükemmel.
Gezginin Ezgisi.
Tabii ki her zaman.
Yeni kurduk gerçi de. Olsun, bir abone bir abone biliyorsunuz değil mi?
Tabii ki tabii.
Tabii ki.
Ben de buranın görüntüleri falan çektim.
Şimdi arkadaşımız dedi ki, abi dedi geldi.
Evet ha. Gezginin Ezgisi.
Paçamın arasından topu
Gezgin.
Gezginin Ezgisi.
atarsan birinin.
Ezgisi.
Aa,
Evet hemen şimdi bakıyoruz.
abone ol.
Abone oluyorum hemen.
Sen de unutma hani abonemiz artsın.
Ben de olurum.
Bir kişi bir kişidir.
Tabii ki.
İşte drone'la falan çektim hep buraları.
Hı hı. Biz bu bölgeyi tanıtıyoruz efendim.
Ondan sonra güzel oldu.
İnsan, gelen misafirlerimiz tamamen buradan memnun ayrılsın diye.
Gezginin Ezgisi. Tabii tabii.
Çok güzel projelerimiz var. Saklıkent, Akyaka, Marmaris.
Ve Sığla Travel olarak müşterilerimizin bütün ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Turizm olarak Köyceğiz'de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ya bu yolda da başarılı gittiğimize inanıyorum ben.
Bildiğiniz üzere burası sakin şehir olarak, Cittaslow olarak biliniyor efendim.
Hı hı.
Genellikle buradan Büyük şehirlerden gelen misafirlerimiz oluyor.
Bayağı da göç var. Yani o kadar dışarıdan gelen insanlar var ki.
Çok İstanbullu var galiba burada, değil mi?
Evet, çok var efendim.
Çok fazla İstanbullu göç.
Ama İstanbul'un hepsi gelmesin buraya. O kadar çok İstanbul'u burada gerekmez. Küçük bir yer sonuçta.
Evet, zaten gelmesinler diye biz arsa fiyatlarını çok arttırıyoruz zaten.
Evet.
Yani alabilecekleri için.
Evet. Şimdi sen gel, şimdi sen anlat. Sen az önce bir şey konuşma. Az önce sen gol attın benim bacaklarının arasında.
Şey, evet.
Nedendi o?
Şey abi biz bu abileri, bu abi beni gördü. Dedi ki beraber maç yapalım dedi.
Hı.
Top oynayalım dedi.
Tamam. Ha.
İyi akşamlar efendim, günübirlik
Ben tamam dedim.
Hı.
turlarımız var.
Sonra bir anda bu abi geldi bana çalım falan atmaya çalıştı.
Rafting, dalış, tekne turları.
Atamayınca da bir iddia koyduk ortaya.
Ne? Evet, evet.
İşte iki kere apuç yiyen 5 lira çekecekti.
He.
Ama sonra abiler dedi ki biz siz de kazansanız da kaybetseniz de top alacağız dedi. Sonra bir anda bir şey oldu, iddia değişti. Yoldan geçen birinin apuçundan topu atarsanız top alacağız dediler. 30 liralık.
O anda ben geçiyordum.
Evet.
Evet kıymetli izleyenler, o anda ben geçiyordum ve abi atabilir miyim dedi. Ben de attım. Baktım yakışıklı bir çocuk. Kırmak istemedim. Değil mi? Bilmiyordum böyle aranızda bir iddianın olduğunu.
Tabii.
Ama hile var, ben saymıyorum. Çünkü
Bunu ileri...
Bence hile yok çünkü ben tanımıyorum ki onu. <laughs> Doğrusu hile yok. <laughs>
Aha attı.
lan tamam şey yapma. Çıkmaz.
Evet. Bunlar sizden bitirim çıktı onlar.
Artık
Bunlar bitirim.
Evet.
bir şeyler aynen.
<laughs> Çok memnun oldum arkadaşlar.
Bir şeyler kapmak.
Teşekkür ederim.
Biz de memnun olduk efendim.
Hoş geldiniz.
İnşallah.
Sayfama hoş geldiniz. Röportaj yapalım, olur mu?
Ben ne röportaj yapacağım ben de ya?
Evet kıymetli dostum. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Az önce sizi izledim. Güzel kitaplar satıyordunuz. Müşteriniz bol olsun diyelim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
He?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet.
Çekin, standı çekin.
Genelde şey değil mi? Son kitaplar bunlar galiba. Çok güzel kitaplarınız var.
Standı çekin.
Çekiyorum, evet. Çekeyim. Sonra seninle konuşalım biraz. Kardeşimin hikayesi, Livaneli'nin. Serenat çok güzel ama. Serenat okumuştum. Gerçekten müthiş güzel bir kitap.
Durup da çok güzel.
Evet. Şimdi benim bir gezi sayfam var. YouTube kanalım var.
Buyurun.
Orada hem sizle tanışmış olalım. İsminizi varsa isminiz nedir?
Mehmet.
Evet Bey, çok memnun oldum. Ben de Cem. Nasılsınız? Nasıl işler?
Teşekkür ederim. İşler çok iyi değil.
Neden? İnsanlar kitap mı okumuyor?
Tabii kitap okumuyorlar. İkincisi piyasa. İkisi bir arada.
Yani ekonomik şeyle ilgisi var diyorsunuz.
Ekonomik kriz. İkincisi insanlar gerçekten kitaba uzak, okumuyorlar.
Biz acaba bu televizyon, internet falan okuma alışkanlığımızı kaybetti mi?
Hiçbiri değil ya.
Öyle mi?
Avrupa'da yok bunlar.
Avrupa'da yok ama Avrupalılar telefona sık sık bakmıyor. Bizimkiler çok bakıyorlar.
Tamam işte Avrupa'da yok mu internet? Avrupa'da telefon yok mu? Avrupa'da televizyon yok mu?
Ona telefonla ilgilenmiyorlar.
Evet, onlar okuyor.
Onlar farklı. Evet, okuyorlar. Mesela ben Rusya'da görmüştüm. Telefonla kimse ilgilenmiyor. Herkes elinde bir kitap var, kitabını okuyor yani. O şekilde devam ediyorlar. Genelde bunlar son kitaplar değil mi?
Ya güncel kitaplar, son kitaplar evet en çok Hayır hayır, kitap evim yok.
Burada bir kitap eviniz mi var yoksa böyle?
Ben Türkiye'de gezerek kitap satıyorum yıllardır.
Ne güzel valla, çok. Aslında size bir kültür madalyası vermek lazım böyle sizin gibi insanlara. Ben de dünyayı gezerek saz çalıyorum.
Tam tersi.
Ama bizi de gören yok.
Ne güzel.
<laughs>
Aynı zaten. Birbirimize benziyor.
İkisi de maalesef.
Evet. Kıymetli arkadaşlar, şu anda Köyceğiz'de bulunuyoruz. Köyceğiz'de kıymetli arkadaşımızla tanıştık. Ondan sonra röportajımızı yaptık. Kısa da olsa. Çok memnun oldum. Çok sevindim.
Teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çıktı mı? Tamam. Oradan Gezginin Ezgisi yaz. Sana zahmet.
Gezginin ezgisini izlemeye devam edelim.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayanı unutanların tekerine çomak sokarım.
Gezgin ezgisini izlemeye devam edelim.
Gezgin ezgisini izlemeye devam edelim. Abone olmayı unutmayalım lütfen.
Lütfen Gezginin ezgisini izleyin ve abone olun.
Gezginin ezgisini izleyip abone olmayı unutmayın. Aşağıda.
Gezginin ezgisini mutlaka abone olsunlar.
Devam edelim.
Gezginin ezgisini izlemeye devam edelim. Hoşça kalın.
Gezginin ezgisini izlemeye devam edelim. Abone olmayı unutmayın.
Gezginin ezgisini lütfen takipte kalın. İzlemeye devam edin.
Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlarımız artıyor her gün.